Çaylar geldi arkadaşlar.
Eyvallah kardeşim, eline sağlık.
Bunlar benden yalnız.
Ay.
Hayırdır, sen niye ısmarlıyorsun paşa?
Neden olacak kardeşim? Esma cadısını kapak kızı yaptınız. Ee, bilgisayar odasına tekrar girme vizesini aldınız. Daha ne olsun?
Vallahi plan P C'nin de şimdi hakkını yememek lazım.
E, iyi tamam. Ona bir tane fazladan çay ısmarlarız, olur biter.
Madem öyle benim ikinci çayım demli olsun Lüfer.
Lüfer ne oğlum?
Ya Esma Sultan'ın dilinde o lütfen demek hiç duymadın mı?
Ha doğru.
Ya o değil de şimdi bu bizim pis yediliden birine ricada bulundu ya, akşama kurdeşen döker uyuyamaz kesin.
Yalnız e, pis yedili değil, pis altılı demek istedin herhalde. Zira e, Orço'nun başka arkadaşları var şu an.
Hmm, Furkişlerle o binicilik kulübü müdür nedir ona gidecekti değil mi bugün beyefendi?
Binicilik kulübü mü? Allah o atlara yardımcı olsun be.
Bırakın takılsın ikoncanlarla ya. Yani hem Orço'yu hem ikoncanları cezalandırmanın daha iyi bir formülü bulamazdık zaten.
Ay. Kanki cafiklerim peşimdeler. Ne olursunuz bana yardım edin. Ne olursunuz lütfen bana yardım eder. Peşimdeler, beni dövecekler. Ne olur kanki cafiklerim. Biri bana yardım etsin. Yardım edin bana. Peşimdeler kanki cafiklerim. Ne olur yardım edin. Lütfen lütfen yardım edin bana.
Ne oldu Turşucuğum? Ee, sen bu mahalleyi pek bilmezdin, uğramazdın. Herhalde karıştırdın Furkişlerin mahallesiyle.
Ya ne Furkişi ya? Allah onların belalarını versin kanka ya. Zaten peşimdeler. Dövecekler beni. Yardım edin bana. Ne olur yardım edin.
Allah Allah. Ne yaptın da kızdırdın sevgili arkadaşlarını ha?
Vallahi ben bir şey yapmadım ki kanka. Yemin ederim bir şey yapmadım. Beni binicilik kulübüne götürdüler. Bir tane at verdiler. Hii, at huysuz çıktı oğlum ya. Huysuz çıktı. Restoranın içerisine daldı. Ne var ne yok her şeyi yedi. Acıkmış hayvancağız. Bakmıyorlar orada hayvana ya. Allah Allah. Ortalığı şöyle bir de attı. Sonra bir baktım kulübün başkanının karısının poposunu ısırdı. Ve ben bu olayı hiç tasvip etmiyorum. Neden biliyor musun kanki Cantik? Çünkü kadının ısırılacak hiçbir tarafı yoktu. <laughs> Ay. Ondan sonra at kudurmaz mı kankacığım? Kudurdu hayvancağız. Dur diyorum durmuyor. Yapıyorum durmuyor. Nan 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 nan. Yapıyorum durmuyor kankacığım ya. Çitlerin üstünden atladı. Tık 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 tık. Nasıl koşturuyor, nasıl koşturuyor hayvan ya. Ya bir baktım olacak gibi değil. Hazır yola çıkmışken bar dedim mahalleye kadar geleyim dedim. Akbilim şey olmasın hesabı yani.
Atla mahalleye geldin yani.
He atladım geldim. <laughs> Ay. Yalnız şu Furkan denen tikiler beni dövecekler ya. Son düzlükte izimi kaybettirdim ama beni kesin bulurlar döverler. Ne olur yardım edin bana ne olur lütfen telefon yardım edin.
Hadi ya. Keşke başını Furkanlarla iki gün önce belaya soksaydın. Senin için daha iyi olurdu.
Niye iki gün ya neden?
Oğlum iki gün önce hani biz arkadaştık artık arkadaş değiliz. Sen öyle diyordun.
Olur mu öyle trafo ya? Olur mu ya? Ben size şaka yaptım. İnsan arkadaşını iki günde siler mi hiç?
Vallahi orasını sana sormak lazım.
Ay geldiler. Geldiler. Trafo bari sen yardım et. Ne olursun sen yardım et lütfen.
E, vallahi Orçuncuğum normalde ben onlara zevk için dalarım ama e, yani siz arkadaşsınız. Bu da herhalde arkadaşlar arasında bir mesele.
Ay yardım edin ne olur lütfen yardım edin lütfen. Yardım edin.
Daha sonra mı gelsek acaba? Baksana pis yediliğe sığınmış.
Ne olacak oğlum? Bu Orço artık pis yedilinin arkadaşı değil ki, bilmiyor musun?
Doğru ya, o da var.
Lan Orçuncum, şöyle bir dışarı kadar gelsene, seninle bir şey konuşacağız.
Yok ya, ben burada iyiyim vallahi, çok iyiyim. İsterseniz gelin burada konuşalım, ben hayatta gelmem oraya.
Yok yok, burada konuşmayalım. Zaten gariban bir mekan, bir de dağılmasın.
Allah'ım yarabbim ya, ben ne yaptım size ya? Ben ne yaptım size ya? Niye dağıtacaksınız burayı? Ne yaptım ki ben size?
Daha ne yapacaksın lan? Senin yüzünden binicilik kulübünden kovulduk.
Allah Allah! Ata binmesini bilmiyorsanız ne biliyorsunuz ata kardeşim? Bilmiyorsunuz ki kovulmuşsunuz.
Lan Orçun, pilav üstü yerim lan seni. Asabımı bozma benim. Ne alakası var lan bizim ata binemememizle? Senin yüzünden kovulduk. Kulübün altını üstüne getirdin. Ondan sonra da atla beraber çitleri kırıp çıktın gittin.
Yalnız kulübün restoranına atla girdin ya, ona ben bayağı güldüm. Çok iyi güldüm yani.
Ay, çok komik değil mi lan? Nasıl yedi oradaki yemekleri? Vallahi bak. Niye bakıyorsunuz öyle oğlum? Az sıkıldı işte benim suçum oğlum. Bulanmış hayvancağız orada. Ne güzel mahalle geldi rahatladı. Bak burada çok güzel eğleniyor.
Sizin mahalleyi mi? Ulan atla buraya kadar geldim deme sakın.
E herhalde canım, otostop çekecek halimiz yok diye. <laughs>
Allah'ım ya. Abi herifler atı binicilik kulübünün yanındaki arsada arıyorlar. Lan geri zekalı, Allah cezanı versin senin.
Yok yok Furkan. Her şeyi Cenab-ı Hak'tan beklemek olmaz. Bence hazır elimizdeyken verelim cezasını gitsin.
Dur dur vereceğiz de önce şu atın yerini bir öğrenelim. Nerede lan at?
Ya bak böyle şöyle söyleyeyim ben sana güzel kardeşim. Bizim mahallenin girişinde bir tane arsa var ya. Gelirken bir baktım orada bir tane erkek at var. Anay! İkisinin arasında bir iletişim olmadı mı? Ben de atları bıraktım geldim buraya.
Ulan gerizekalı. Sen elli bin sterlinlik safkan Arap atını sizin sütçü beygiriyle mi çiftleştirdin?
Aa, Forkiş. Irkçılığın ne lüzumu var güzel kardeşim ya? Ha ne lüzumu var ırkçılığın? Sevmişler hayvanlar birbirlerini.
Geberteceğim lan seni. Geberteceğim.
Hop hop hop. Ağır olun bakayım.
Sen karışma paşa.
Karış paşa karış, ne olur karıştır.
Sus lan sen.
Evet sen karışma paşa.
Evet sen karışma paşa.
Diyelim ki karıştı. Ne olacak?
Ya ben de çok merak ediyorum. Acaba karışırsa ne olacak? Değil mi?
Beyler bizim derdimiz sizinle değil. Orço'yu alıp kulübe götüreceğiz. Bizim arkadaşımız olmadığını ve yaptıklarını anlatacak.
Öyle bir şey olmayacak.
Hem Orço artık sizin arkadaşınız değil ki, size ne ya?
İşte orada yanıldım Merinos.
Lan angutlar.
İki sarsıntıyla bizim arkadaşlığımız dağılır mı sandınız lan siz?
Ya Bayrampaşalı, ben açıkçası öyle zannettim.
Zeki kes sesini.
Tamam sustum.
Oğlum bak ben sizin yerinizde olsam ne yaparım biliyor musun? Burada böyle dayak yiyerek zaman kaybedeceğime gider o arsada atı ararım.
Vallahi bence de bakın. Sütçü Mahir amcanın dört tane çapkın atı sizin ata bakıp bakıp bıyık biçiyorlardı vallahi. Benden söylemiş.
Ne? Dört tane at mı? Dört tane at ne be? Oğlum bana bakın, gitti atımın namusu ya. Evlenecekler ona göre. Başka Tamam sustum, tamam.
Zeki.
Yürüyün beyler gidelim.
Hadi naş.
Yürüyün beyler gidelim.
Arsada bulamazsanız Üsküdar'a da bakın. Belki atı alan Üsküdar'ı geçmiştir.
Ha! Aa illa gitmeyelim diyorsanız gelin oğlum ben buradayım hadi.
Blöf yapma lan.
Var ya, yalnız kanki jumpinglerim. Size bir şey söyleyeyim mi? Benim harbi arkadaşlarım sizler misiniz ya?
Ya Orçuncuğum biz bunu biliyorduk da hani umarız sen de öğrenmişsindir.
Öğrendim karabiberim, öğrendim. Öğrenmez olur muyum ya? Güzel, herkese benden çay. Yalnız trafoya yaz. <laughs>
Ay ne güzel ya. Pis yediliğinde bir arada.
Yalnız teknik olarak hala pis altılıyız.
Ha Cimbom'a mı diyorsun? Ben ona mesaj attım, geliyormuş, yoldaymış.
Paşa, e, sen Gün Çiçeği'ye söyledin mi Elçin'den ayrıldığını?
Yok be oğlum. Salça bir rahat bırakmadı ki. Alayım kızı konuşayım.
E, istiyorsan ben salçayı oyalayayım, sen konuşursun.
Vallahi süper olur Mert. Alırım ben iki dakika dışarıya çıkarım. Anlatırım böyle böyle diye. Baktım gözünde bir kıvılcım görüyorum. Girerim mevzuya. Artık ne anneni dinlerim ne de başkasını dinlerim derim.
Anne mi?
Neyse ya. Gün Çiçek gelsin. Konuşalım tamam mı?
Yalnız kanki jumpinglerim o değil de atla bir süzülüşüm vardı. Allah sizi inandırsın. Halis Karataş son düzlükte turboya binmiş derdiniz ha. <laughs>
Aa, Cimbom geldi.